Ben de sizi teşekkür ederim.
Öncelikle bize davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bütün yayın ekiplerine, bütün herkese teşekkür ediyorum.
Zevk benim için, sağ olun. Teşekkür ediyorum ben de.
Şimdi benim beyefendiye bir sorum var.
Buyurun.
Buyurun.
Size beyefendi. Diyorlar ya, güzeline güvenme bir sivilce yeter, zenginine güvenme bir kıvılcım yeter. Allah korusun başınıza bir iş geldi. Yatalak kaldınız. Kaldınız diyelim, Allah korusun.
Evet.
İlk önce anneniz ağlar. Buna emin olun.
Doğrudur.
Ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlar diye bir bir atasözü var.
Ama ben
Lütfen önce sözümü kes.
ben eşimin tarafın eşimin tarafını söyledim. Sözünü kesmek şimdi sözünüzün lafının üstüne hemen söylüyorum ki bilin diye eşimin tarafından söyledim. Onun ağzında kendi annem zaten e, takdiri ilahidir. Eğer bana bir şey olacaksa yapacak bir şey yok zaten yatalak kaldıktan sonra. Ben yatırımı, geleceğim, alın terim, gecemi, gündüzümü katmışım. Ben onlara kusura bakmayın karşı taraf aile veya benim tarafımın ailesinden birileri, birileri istismar edecekse devamlı hiç gelmesin evime.
Şimdi şuna e, öncelikle e, bir ortak nokta bulalım. Anneniz her zaman annedir. Baba baş tacıdır.
Diğer mikrofon nerede verelim?
Ağlarsa annem ağlar, yine tekrar söylüyorum, gerisi yanan ağlar. Anne her zaman gelir.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani yatalak olun, anneye bakmak zorundasınız. Bize evlatsınız.
Yani hiç ihtiyaç kalmasın da.
Annedir, babadır.
Peki sizler ne düşünüyorsunuz?
Vallahi Zahide Hanım, evlatlar anne babaya bakmak mecburiyetinde.
Hayır, bence mecburiyetinde değil.
Niye mecburiyetinde?
Kusura bakma.
Ben onu küçüklükte büyütmüşüm, okutmuşum, evlenmişim.
Baksın diye.
Evlendirmişim, evlenmişim diyorum.
Bütün yatırımınızı yatırır mısınız her şeye evladınıza? Bütün sıfır.
Yatırırım evlat, karşılıksız
O kadar
Sıfır.
sevgi.
güvenirsiniz yani.
O da e, çoluk çocuğuna güzel bir eğitim vererek büyüdüğü zaman zaten o da kendi imkanlarında ben düşmüş düşmüşsem bakmak zorunda.
Evet.
Ve evlatlarım da bakar.
Bakın ben bunda hemfikirim.
İki tane kızım var, bir oğlum var. Bugün biraz hastalansam hepsi gelir.
Evliler mi?
Evliler, tor- torunlarım var, altı tane de torunum var. Yani bugün bir başım ağırsa, taşa ayağım değse hepsi gelir.
Ama sizden şunu...
İşte bu, bu verdiğim örnekteki beyefendi de böyle dediği için evi üzerine yapmış.
Şu an eliniz ayağınız tutuyor.
Ondan sonra geçmiş olsun. Olmasın inşallah, hiç başınıza gelmesin.
on altı sene kayınvalidemle oturdum. sekiz sene ben onunla oturdum. Sağlıklıydı. sekiz sene de Alzheimer oldu. Benim yanımda kaldı. Şimdi böyle söylemesi kolay.
Tabii.
Ama onu çekene söyleyeceksin. Yatana değil ama bakana soracaksın.
Bak insan eti ağırdır derler, zor.
Tabii ağır geldi. Çünkü öyle şeyler yaşadık ki anlatamam. Ne çocuğumla ilgilenebildim, ne kocamla ilgilenebildim. Aynı evde oturuyoruz. Yani ben, benim iki oğlum var. Benim bakımımı üstlenmelerini istemem.
Ha.
Ben de istemem.
Çünkü ben onu yaşadım. Onun için istemem. Ee, bizim orada huzur evine de konulmaz. Ayıptır, arkamızdan teneke çalarlar diye bir laf var bizim orada. Kesinlikle e, huzur evine olmaz. Ama e, şöyle yapıyorum.
Peki gelin mi bakar? Kendi çocukları, başka çocukları yok muydu?
Heh. Var altı, iki kız, dört oğlandı.
Aa, iki kızı var, siz baktınız.
Tabii. Ama tabii iki kız, dört oğlan, evet.
Bak o da enteresan. Yani tek gelin de siz değilsiniz.
Tek, tek gelin de ben değilim. Kız, artı kızı da var. Ama e, sen şöyle oldu, ben kayınvalidemin evine gelin geldim.
E niye onlar bakmadı?
Onlar memurlardı, dışarıdalardı. Biz kayınvalidemin evine gelin gelince bütün sorumluluğu benim üzerime attılar.
Ama hep mi sizde, hep mi sizde?
Hep, hep bende. on altı sene.
Peki şimdi benim böyle bir hani görümcem olsa ona var ya ihya ederim.
Evet. Heh.
Bir eli yağda bir eli bal. Ne varsa elimde ona. Niye?
Tam tersini yapıyorlar Zahide Hanım.
Benim anneme bakıyor. Ya.
Tabii. Sorumluluk sende. Ne yaparsan yap. Gelirler, yerler.
E sizin anneniz?
Olsun. Aynı, ama olsun, o annelerin evi ya. Gelir yer, içer, bırakır giderler.
Allah Allah.
Arkada tabii. Onun için ben e, bizim şöyle bir şeyim var. Benim düşüncem bu. Ben e, maaşımı, evimi ve yatırımımı şimdilik yapıyorum.
Çok şükür.
Çok şükür elim ayağımda tutuyor. Ay yarın bir düşer, düşersem eğer, Allah düşürmesin, bunu bizim orada bir e, ihtiyacı olan birini alırız yanımıza.
Allah düşürmesin ama.
Mal varlığımızı, emekli maaşımızı ve yatırımımızı deriz ki ölene kadar bu benim, bana bak kaç sene olursa, öldükten sonra senin. Benim de şu anda, şu anda, şu anda benim düşüncem bu.
Şey, alın mikrofonu.
Ama arkadaşım bu saçmalık yani. Niye benim evlatlarım varken hep ben el aleme güveneyim ki? Ben o çocukları güzel yetiştirdiysem zaten o çocuklar bana sahip çıkar. Ben
Hanımefendi bir,
Hayır.
onların da, ben size
bir dakika.
Hanım,
demedim mi uykusuz.
Çok özür dilerim.
Ama bu, bu bak eşinin ailesinden de bahsediyor.
Esen Hanım, eşimin
Bak onda eşinin ailesi.
Yani
ailesi benim. Kendi ailene bakmak farklı ama eşinin ailesi bu benim söylediğim eşimin ailesi.
Kayınvalidesine
yok ben
Kayın...
bakmış.
ben veririm diyorsun da yani hani birisine güvenerek. Ha kayınvalideni mi verirsin?
Hayır, yanlış anladın. Ben, bana iki oğlum var ya, hani gelinlerim bana baksın istemiyorum. Ben baktığım için
Aynı şeyi ben gelinlerime yaşatmak istemiyorum.
heh, gelinlerim bana bakmak
Bana bakmak zorunda
O zaman
zorunda
kalmasınlar.
gelinine yaşatmak istemiyorsan oğlun bakacak sana.
değiller.
Oğlun ya ben
Oğlum nasıl bakar?
Oğlum tek başına gelinsiz nasıl bakacak?
damadıma gelinimden istemem. Bana evlatlarım bakacak.
Esen Hanım, anneye erkek çocuk bakamaz.
Bakamaz.
Bakar. Mecbur kalınca vallahi öyle bakanlar var ki
Bakamaz. Bakamaz. Zahide Hanım.
Bakamaz.
altından bile alıyorlar.
Olmaz. Zahide Hanım.
Altından alamaz ya bir
Alamaz. Kat- Hanımefendiye katılıyorum.
Şimdi kadın olduğumuz için hani o
kadın olduğum
Öyle ama Zahide Hanım
hassasiyetleri nasıl alacak altımızı?
hassas. Esen Hanım nasıl?
ya mecbur mecbur kalırsa ne yapacak?
Nasıl banyo yaptıracak?
Bakın.
Mecbur kalırsa evet de.
Bakın şimdi aynı şekilde söyleyeyim.
Ama istenen şey mi ideali o değil tabii.
Benim kayınvalidem felç geçirdi.
on yedi sene felçliydi. Ben rahatsızlığımdan dolayı bel fıtığım var, bana ağır kaldırmak yasak. Dedim ki bana verin, ben bakıcı tutayım. Çünkü emekli maaşı var.
Tabii.
Hı.
Yemesini içmesini yaparım, bakıcıya parayı veririm.
Yine paraya geldi.
Görümcem dedi ki bizim paraya ihtiyacımız var.
Tamam, ben de aynı şeyi söylüyorum zaten.
O zaman siz bakın. Bakın görümcemle e, ben dedim ki isterseniz bakım yurduna verelim, parayı da üstüne paylaşalım. Dediler ki bizim paraya ihtiyacımız var. E, eltim o e, bir buçuk ay baktı, bir buçuk ay görümcem baktı. Güller gibi baktılar ama kaynım annesini yıkadı da sıkıştığı zaman kaldıramıyorlar.
Hmm.
İnsan eti ağır. Ee, beraber altını da değiştirdiler, temizlediler de damadı da yaptır.
İşte ben de onu anlatmak istiyorum. Aa.
Ama mecbur kalınca
Ya
O da ha, damat kaldırabilir de bu özel ihtiyaçlar
kaldıramıyorsun, ne yapsın? Banyoya
yani
için tabii.
İhtiyaçlarını damat yapamaz Esen Hanım.
sokuyorlar mecbur. Artık bakın hastalık anında damat da evlattır, gelin de evlattır. Kusura bakmasın. Mecbur kalınca doktora bile gidiyorsun.
Ama hangi damat e, kayınvalidesinin altından alır, kurban oluyor Esen Hanım?
Bakmıyor mu doktor?
Sizin de aklınıza gelen ya da kafanıza yatmayan, bence böyle olmalı dediğiniz tüm konuları gelin birlikte masaya yatıralım. İlerleyen bölümlerde gündemde olan hayata dair konuları birlikte tartışacağız. İşte hemen şurada gördüğünüz konulardan ben de bu konuda şu görüşteyim, ben de konumu sö- söyleyecek sözümü savunurum. Hatta stüdyoya gelir konuşur, öyle bir savunma yaparım ki karşı tarafı ikna ederim diyorsanız bizleri aşağıda gördüğünüz sosyal medya hesaplarımızdan ya da sıfır beş yüz otuz yedi üç yüz sekiz çift sıfır çift sıfır numaralı başvuru hattımızdan ulaşabilirsiniz. Bekliyoruz.
Hangi damat alır e, kayınvalidesinin altından?
Vallahi yaptı. Bizim benim dama, damat yaptı, kaynım da yaptı.
İstisna. Benim düşüncem bu.
Allah razı olsun.
Benim çocuklarım bana bakmasınlar. Çünkü ben on sekiz sene çok yıprandım.
hangi anne ister damadının yani ihtiyacını gidermesini?
Ama mecbur kalırsa ne yapacak?
Ben şahsen nasıl mecbur kalırsa hanımefendi, ben onu söylüyorum. Bir erkek bir kadının altını, belki o kadın istemiyordu. Mecburiyetten katlandı ona. Neden bir kadın tutulmuyor?
Aa, bak bak.
Vallahi benim kayınva- kayınpederim İstanbul'a gelmişti. Çok rahatsızdı. E, öbür gelin bakmadı.
Kaç yaşındaydı?
Ben mecbur e, altmış beş falandı.
Gençmiş daha canım.
Şey zaten bizim sülale altmış beşte beyler gitti yani.
Ge
Hep devamlı bir hastalıktan
Peki hiçbir, hiçbir yatırımı yok muydu?
Ama
Tüh.
dolayı gitti.
Hiçbir yatırımı
Zahide Hanım bir gün
Ama ben
ya
iki gün tamam.
önüme aldım.
yardım için,
Bakın
Ama
yardım için bakıcı tutacak hiçbir şeyi yok muydu?
pardon. Yoktu, ben ben seviyorum. Bak ben anneme babama da öyle baktım.
İşte benim dediğim noktaya geliyorsunuz bakın sonunda.
Ne görürsen onu yaşarsın.
Evet.
Tamam, benim dediğim noktaya geldiniz.
Bak ne görürsen sen ailenden, senin ailen öyle görmüş, öyle yaşamış. Siz de ailenizden öyle görün, öyle yaşa.
Bakın benim size sunduğum kötü bir örnek değil ki.
Kesinlikle ben paramı biriktireceğim.
Disiplinli olsaydı eğer.
Anneme babama bakmayacağım. Kayınvalideme, kayınpederime öyle bir şey yok. Bizde yok. Yani bende yok.
Ama
Ben vicdan.
tabii bekar arvat da öyle.
ama bu bilinçsizlik.
Hanımefendi altmış beş yaşında ve hiçbir yatırım yapmamış.
Ben önüme aldım, leğene koydum. Bizim şartlarda leğen vardı.
Neden?
Leğene koydum kayınpederimi. Vallahi her seferde yıkadım. Dedemi de öyle yıkadım.
Ne güzel, ellerinize sağlık ama o, o kayın...
Yani şey olarak. Onların duası beni ayakta tuttu. Onların duası beni ayakta tuttu.
Haklısınız.
Benim babam ölürken bak Benim babam anne, bak benim babam kız evladını sevmiyordu. Ölürken ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
dokuz ay baktım babama. Ne dedi biliyor musun? İyi ki kızlarım varmış dedi.
Ya.
Hakkımı anamın ak sütü gibi helal ediyorum dedi. Ve ben şu anda bak eşimden ayrıldım. O kadar sıkıntılar yaşadım ki. Ama onların duası beni, inanın böyle ayaklarım üstüne durmayı, beni hiç Allah'ın bir kuluna muhtaç ettirmedi.
Çok şükür.
Kayınpederiniz hiç çalışmamış mı?
Ettirmedi.
Hiç kenara para atmamış mı hanımefendi?
Çünkü dua farklıdır. Bak dua, anne baba duası farklıdır.
Ya hanımefendi ne alakası var
Bedduasını almasın kimse, dua etsin.
Ya ne demek ne alakası var? Kadın ya bir erkek istemez ki.
Aynen. Bak bir şey söyleyeceğim. Anne baba duasının yerine hiçbir şey geçemez.
Niye Zahide Hanım
Hemen bir şey söyleyeyim.
Biz de dua alıyoruz. Zahide Hanım biz de alıyoruz.
Anne babası duası almadan Allah canımızı almak nasip olmasın.
Amin. Ben de amin diyorum.
Gerçekten çok kıymetli. Ben bırak hani babama mesela annem rahmetli oldu. Yattığı yerler nur olsun. Ama babama hep ararım. Her gün mutlaka bir sesini duyarım. Baba bana dua et. Ne istiyorsun kızım? Duadan gayrı hiçbir şey istemiyorum. En kıymetli şey bu.
En
Hatta benim bir de üvey babam da var. Ona bile derim ki baba senin de duan bana geçer, sen de bana dua et. Ben size başka bir şey söyleyeyim. Bak bu tabii Allah her şeyin hayırlısı nasip etsin diyorlar ya.
Amin.
Şimdi bizim için nedir emekli maaşı? Devletimiz bize çok şükür hayatımız boyunca emekli maaşını veriyor ya. Gerçekten hani herkesin biri bin olsun. Bu bizim ölüne kadar garantimiz değil mi?
Evet.
Ama benim babam, yani Allah uzun ömür versin, onun ellerini ayaklarını öpüyorum buradan. O kadar seviyorum babamı ben. Ama ben babamdan öyle gördüm. Kendi anneannesini, kendi oğullarından kurtarmak için. Babam benim durumu da iyiydi, Avusturya'da yaşadı ama devlet bursuyla oraya gitti. Anlatsam size hikayesini. Oradayken e, kendi ninesine annesi bakıyordu, kızı bakıyordu, yani benim babaannem bakıyordu. Babaannem vefat edince ninem, torun da yok. Tek torunu da, yani başka torunları da var ama bab- anneden kızından tek torunu babam. Bakmak istedi babam ninesine. Birini tutarım dedi, sen erkeksin bakamazsın, hepinizden iyi bakarım, gelinlerden çok da iyi bakarım. Maaşı da sizin olsun dedi. Mahkemeye verdiler. Ya ben hepsiyle ilgileneceğim, bakacağım. Gerçekten babamın durumu olduğu için her şeyle bakardı, ilgilenirdi. Sırf maaşını almak için babamın dayıları e, annelerini aldılar. Sürüne sürüne, yani kadına ne işkenceler, neler neler yapıldı.
Evet.
O gelinlerden çektiklerini bizim şaphaneye giderdim, duyardım. Ninem benim ya, kapıda beni gösterin diye ağlardım. Ne kadını bana gösterdiler, ne torununu ona gösterdiler. Yani bunlar her ailede var, yaşanmışlıklar var.
Evet.
Ama aileden ne görürseniz onu yaşıyorsunuz. Ha onun kendi ninesiydi, kendi anneannesiydi, benim ninemdi. Ama bunu e, eşinin de aynı şekilde yaptı. Benim anneanneme de babam çok bakmıştır. Allah rahmet eylesin. Ne varsa elinden geleni boşandıktan sonra da yapmıştır. Gördüğünüzü yaşarsınız. Yaşattığınızı da görmeden bu dünyadan gitmezsiniz. O yüzden bu programı izleyenler, dinleyenler açın.
Gerekirse toruna, çoluğa, çocuğa izletin. Bak neler neler yaşanıyor. Hayatın gerçeğini gösterin. Ay izlemezler Zahide Hanım demeyin. Vallahi oturtun izletin. Gece de tekrarı var. Peki son söz.
Son sözü söyleyeyim. Benim iki tane oğlum var. Allah yollarını bahtlarını açık etsin.
Amin. Ama muhtaç da etmesin diyorsunuz.
Her muhtaç da etmesin. Her zaman diyorlar anne sen babaanneme baktın, biz de sana bakacağız. Bu haklısınız ama ben istemiyorum. Benim
Mümkünse ihtiyaç bırakmasın ama olduğunda aynen.
Evet, evet.
Ama şimdi gelinin ve damadın bu konudaki uyumuna da bakıyoruz biz bir taraftan. Peki e, Çağla bir şey söyleyecektiniz az önce.
Neyse e, Zahide Hanım, benim alt katta teyzem yatalak.
Ha.
E, aklı fikri her şey yerinde, sadece belden aşağısı tutmuyor. E, ona mesela kuzenim erkek, o bakıyor. Ve o da oğlunu istiyor. Hani oğlum baksın beni. O en güzel o bakıyor diyor. Onun bakmasından mutlu.
Bak burada bizim Ali Bey var.